Beşiktaş Kulübü'nün başkan adaylarından Serdar Adalı İskenderun'da. Beşiktaşlılar Derneği'ni ziyaret ederek yapılacak olan seçimde destek istedi. İskenderun Beşiktaşlar Derneği'nin koordinesinde tüm kongre üyelerinin hazır bulunduğu toplantı Yelken Kulübü'nde gerçekleştirildi. Başkan adayı Adalı'yı kapıda karşılayan Beşiktaşlılar konfeti ve meşalelerle destek verdi. Düzenlenen toplantıya Beşiktaş Kulübü önceki dönem derneklerden sorumlu yönetim kurulu üyesi ve İskenderun Beşiktaşlar Derneği Fahri Başkanı Hakan Daltaban da katıldı. Toplantı öncesinde İskenderun Beşiktaşlar Derneği Başkanı Sedat Uysal yaptığı açıklamasında Serdar Başkan'la benim çok eskiye, liseli yıllara dayanan bir birlikteliğim var. Beşiktaş'ımız için çıktığı bu yolda kendisiyle ayrıca gurur duyuyorum. Beşiktaş'ın çıkarları için hepimiz var gücümüzle doğru yolda ilerleyeceğiz dedi.
Diğer başkan adayımız Sayın Hasan Arap'la birlikte olduk. Bugün de ikinci başkan adayımız diyelim, Serdar Adalı buradalar. Benim için özel bir yeri var. Çoğunuz bilmiyor belki. Benim için ayrıca bundan dolayı da gurur ve onur kaynağı benim sınıf arkadaşım. Adana'da beraber okuduk. 45 yıla yakın dostluğumuz var yani. Bu kutlu yolda kendisinin olması bana ayrıca bir onur veriyor, gurur veriyor. Hoş geldiler. Bu yolda kendilerine başarılar diliyorum. Ayrıca bir başka gururumuz, hepinizin bildiği gibi iki dönem önce derneklerden sorumlu yönetim kurulu üyeliği yapan hemşerimiz sevgili Hakan Daltaban derneğimizin, onun da Beşiktaşlı duruşu, Beşiktaşlılığı bizi tekrar sahaya indiren kişi. 20 sene önce kurulan bir derneğiz, çok aktif giderken bir İskenderunspor macerasından sonra 2009-2010'da derneğin amatör takımını İskenderunspor ismini verip profesyonel lige çıkardık hatırlarsanız. 3 yıl ligde tuttuk. Sonra işi çok bilenlere bıraktık. Maalesef düşürdüler. O dönem yıpranmıştık. Birkaç sene askıda kaldık ama Hakan Başkanımın derneklerden sorumlu yönetim kurulu üyesi olduğu dönemde bir gün geldi bana, dedi ki benim boynum bükük, memleketimin derneği sahada yok. Hiç niyetim yoktu. Onun bana verdiği şevkle tekrar sahaya indik. Genç bir jenerasyondan yeni arkadaşlarla son 1,5-2 yılda o dönemlerde 10-15 olan kongre üyesi sayımız şu anda 150'lere yaklaştı. Bize verdiği güçle yaptık bunu. Kendisinin de bu yolda Serdar kardeşimle birlikte olması ayrıca
Beşiktaş'ın önceki dönem yöneticisi ve şu anda Serdar Adalı'nın yönetiminde yer alan Hakan Daltaban ise burada memleketimde olmaktan çok mutluyum. Şu anda Beşiktaş için fedakarlık deniliyorsa bunun en büyük kanıtı Serdar Adalı'dır. Bu konuda her zaman yanındayım dedi.
Bizim olduğumuz yerde Beşiktaş'ın menfaati hiçbir zaman konuşulmaz. Ne konuşuruz ne konuşturturuz. İnanmadığımız hiçbir kavganın içinde olmayız. Bunu en iyi sizler biliyorsunuz. Sizi bir dönem, geçtiğimiz dönem yönetim kurulu üyeliğini kabul etmediğimde hepinizi kızdırdığımı biliyorum. Hepinizden bireysel olarak başkan niye girmedin diye haklı serzenişlerinize bir cevap verdim. Arkadaşlar, bu yönetim kuruluna girersem size olan saygınlığımı, camiama olan saygınlığımı kaybederim demiştim. Hepiniz hatırlayacaksınız. Şu anda aynı saygınlıkla, aynı onurla, aynı gururla inandığım bir davanın içindeyim. Serdar Adalı Başkanımla beraberim. 30 seneden beri bu camianın içindeyim. Beşiktaş'ın bütün dinamiklerini bilirim. Tribünlerin bütün deliklerini bilirim. Camiayı vereni de bilirim, alanı da bilirim. Gönül koyanı da bilirim, gönül vereni de bilirim. Bu camianın en büyük gönül veren insanlarından bir tanesi Serdar Adalı'dır. Kendisi gerçekten memleket insanının delikanlı havasında, mütevaziliğinde ilerler. Bana hep kızıyor, yine kızacak, kusuruma bakmasın. Başkanımız bu camia için karşılıksız bedel ödeyip hiç sızlanma yapmamıştır. O dönem içeri verdiği parayı bir kuruşunu bile geri almamıştır. Ondan dolayı hani şu anda biz bunları yapacağız, yapacağız, yapacağız diyen bir kitle var ki onu zaten uzmanları yalanlıyor. Bizim ondan ilgili bir derdimiz yok ama ortada yapılmışı var.
Beşiktaş Kulübü'nün başkanlığına adaylığını açıklayan Serdar Adalı ise İskenderun'da olmaktan çok mutluyum diyerek başladığı konuşmasına Kasım ayında kongrenin olmasını istemezdim ama maalesef ki olağanüstü bir durum olduğu için bu konuda taşın altına bedenimizi koyarak başkanlığa aday oldum. Sizlerin de destekleriyle Beşiktaş'ı hak ettiği yere getireceğiz dedi.
Önümüzde çok kritik günler, dakikalar var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kasım ayında böyle bir konuşmayı, hatta ve hatta böyle bir yarışın içinde olmayı hiç istemezdim. Bugün Beşiktaş'ın başarısını konuşuyor olmayı hepimiz tüm kalbimizle tercih ederdik. Durum olağanüstü olunca biz de üzerimize düşeni yapıp adaylığımızı camiamızın takdirine sunduk. Çok da güzel karşılık bulduk. Destek bulduk. Birlik duygusunu yeniden inşa edebileceğimizin sinyallerini aldık. Ancak içinde bulunduğumuz tablo maalesef ortada. Maddi ve manevi erozyona uğruyoruz. Bu durum her Beşiktaşlı gibi beni de tüm kalbimle derinden yaralıyor.
Beşiktaş Türk spor tarihinde bir okuldur. Zirveden uzak kalmayı kabullenemez. Adaletsizliğe karşı orta yolu seçemez. Başı daima diktir. Benim ve ekibimin enkaz edebiyatı yapmadan Beşiktaş'ımızla ilgili çok kısa vadede gerçekleşecek hayalleri ve umutları var. Siz değerli İskenderunlu Beşiktaşlılara şunu söylemek istiyorum. İskenderun'da Beşiktaş'ımızı yaşatan, İskenderun sokaklarında Beşiktaş'ımızın formalarıyla, atkılarıyla dolaşan bütün Beşiktaşlıları mutlu etmek ve yüzlerini güldürmek için bu kutsal göreve talibiz.